Merhabalar canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, şu an alt katımdaki marketteyim. Yukarı çıkınca bir peynir yapalım. İşlerim de var. Sizlerle birlikte yapayım dedim. Nasılsınız bir tanelerim? Ekmek aldım, patates aldım, limon aldım. Sütüm eksikti. Süt aldım canlarım. Sütümüzü kaynamaya koyarız. Biz diğer işlerimizle ilgileniriz. Bir tanelerim. Peynirimizi yaparız. Suyunu süzmesi için koyarım. Bitmiş halini artık yarın gösteririm size. Çünkü var bitmiş hali kavanozlarda var. Ben daha önce yaptım. Çünkü en az 2-3 saat dinlenmesi gerekiyor suyunu bitirmesi için. Yani tamamen süzmesi için. O yüzden onun bitmişini yarın gösteririm size. Şimdi vlogumuz çok geç kalmasın. O yüzden bir tanelerim, malum geç kalkıyorum. Evet canlarım. Şimdi ekmeğimizi aldık, kahvemizi aldık, limonumuzu aldık, patatesimizi aldık, sütümüzü aldık. Yavaş yavaş kasaya doğru gidelim. Su alsam mı? Neyse yarın alırım onu. Evet canlarım. Şimdi yavaş yavaş kasaya doğru gidelim. Ne var ne yok, iyisiniz hepiniz canlarım. Ben de geç kalktım bugün yine. Her zamanki gibi çok tatlı bir yağmur yağıyor. Yeni gelen abonelerimiz, hepiniz hoş geldiniz canlarım. Ailemize katıldınız. Teşekkür ederim hepinize. Güzel yüreklerinizden öpüyorum. Bir tanelerim benim. Evet canlarım. Ay hepsini alasım geliyor. <laughs> Markete gelince çıkamıyorum canlarım marketten. Evet. Başka sanırım alacağımız bir şey yok. Aha. Yani şimdi bakın size ne göstereceğim ben. Bakın canlarım. Şurası şöyle çabuk geçeyim. Reklam değildir. Evet. Şu bölüm benim bölümüm. Hani şöyle içimden ne geliyor biliyor musunuz? Hepsini koyayım. Bakın burası da benim bölümüm. Evet, sevdiğim marka. Onu kullanıyorum. Alabildikçe.
Filtre kahve. Evet canlarım. Yavaş yavaş kasaya doğru gidelim. Evimize çıkalım. Aa, tavuklar, tavuklar yine indirimde. Yarın alayım. Biliyorsunuz tavuk Angel'ınızın en önemli besini. <laughs>
Tamam, ben çünkü bilmiyorum hangisi olduğunu şu an.
Evet. Bu neymiş? Gider açıcı çamaşır suyu. Aa, ilgimi çekti. Acaba nasıldır? Denesek mi, ne dersiniz? Bir tane alalım. Bakalım nasıl? Yalnız şunu böyle koyayım, ayrı koyayım ki çamaşır suyu tarzı şeyleri aldığım diğer ürünlere değdirmeyi pek sevmiyorum canlarım. Evet, kızımız gelsin kasaya. Ay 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 ay, burası da benim bölümüm. Bakın bakın bakın. En çok bitter severim, bitter çikolatayı. Ay, sürpriz yumurtaları da almıyor değilim hani. Alıp oyuncaklarını yapıyorum. Vallahi çocuksu benim ruhum ya. Aa, bayılıyorum. Evet, kızımız geldi. Birazdan görüşürüz canlarım. Evet canlarım, geldim geldim evime. Şimdi bir tanelerim. Şöyle göstereyim ben size. Ay, bilirsiniz önceki vloglarımdan. Granit ve teflonun dışında gerçekten kullanamıyordum. Yani tencere. Onlara alışıktım. Fakat şimdiki, yani günümüzün granit ve teflonları çok çabuk bozuluyor. Ben şaşırdım. O kadar özenli kullanıyorum. Kesinlikle makineye atmam ben tencerelerimi. Sizinle birlikte dedim, sütümüzün yanına ek süt aldım ya. Şöyle göstereyim canlarım. 1 litrelik 2 tane, 2 paket süt koydum. Evet, lavabomuz biraz karışık hazırladım çünkü, kusura bakmayın. Bakın, bu benim peynir tülbentim. Özel poşetinde durur. Süzülmesi için buna koyacağız. Hazırladım. Evet canlarım, şimdi burada da, evet, bu da benim peynir çırpıcım. Havuç küçük. Küçük olduğu için 5 yumurtayla bir kase yoğurdu karıştırdım canlarım.
Evet. Bakın şuna kadar dikkat ediyorum. Bu çok yumuşak, süngerimsi bir şey. Bu burada niye duruyor biliyor musunuz canlarım? Airfryer'imi çekip kullandığım zaman altları çizilmesin diye işte bu kadar da özen gösteririm. Evet, şimdi canlarım sütümüz kaynadığı gibi yoğurdumuz, yumurtamız hazır. Ben normalde bir tanelerim, bakın yine çok terledim. Of, ne olacak bu terleme bilmiyorum. Bir tanelerim normalde ben sirke ve limonla da yapıyorum peynir. Fakat bu yumurta ve yoğurtla olan o kadar güzel, enfes bir peynir ki. Bakın durdukça lezzetleniyor. Onu bir kere taahhüt ediyorum. Bir kere ikincisi çocuklarınız için ve sizin için besin kaynağı. İçinde yumurta var, yoğurt var. 2 sene beklediğini biliyorum. Geçtiğimiz senelerde yapmıştım canlarım. Dolapta arka tarafta bir kavanoz kalmış. O kavanozu aldım. Ay eyvah dedim, ya bozulduysa. İnanamıyorum. Öyle güzel olmuş ki. Yani ben hellim peyniri bile yapıyorum canlarım evde. Hepsini yapacağım sizler için tek tek. Tulum peyniri yaparız mesela. Bir ara yarın da tulum peyniri yapalım. O Kore ekmeği şu bu ya, hepsini çok güzel yapıyorum canlarım. Yapacağım sizin için. O gün aksilik oldu ama hepsini tek tek yapacağım. Biliyorum sizler de çok hamarat, marifetli insanlarsınız. Evet, yeni gelen abonelerimiz tekrar hoş geldiniz. Hepinize hitap eden güzel vloglarımız gelecek. Sizlerden ricam canlarım, lütfen biraz beğeniye önem verelim. Olur mu canlarım benim, bir tanelerim? Şimdi sütümüz ağır ateşte. Bakayım bir ne alemde. Çünkü kaynadığı zaman fokurdadı. Şöyle bir iki fokurdasın. Ondan sonra yumurtamızı ve yoğurdumuzu koyacağız. Harika bir peynir olacak canlarım. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Hadi şimdi biraz salona gidelim de. Ay ne yapmışım biliyor musunuz? Artık değiştireceğim vlogtan sonra. Peynirle yumurtayı çırparken. Evet canlarım, geldim. Şimdi biraz süpürelim. Oluşacak gürültüden dolayı kusura bakmayın.
Ay çok terledim yine. Böyle video çeker. Canlarım benim. Bir kişi de olsanız hiç bitmiyor canlarım. Ay canlarım, uzun taytla hiç rahat edemem. Mümkün değil, sıkıldım. <laughs> Markete indiğim için onu giydim. Araya da önceden kullandığımız eski yolluğu koyuyorum. Çünkü Noel'imin tırmalama huyu var. Yani köpeklerin doğasında bu var. Mesela küçükken elinizi ağzına alıp böyle ağzında çiğnemesi gibi. O ısırmak değil. Böyle şeyler için lütfen köpeklere vurmayın. Anladınız siz. Şimdi aradaki yolluğu da halledeyim. Aslında kot modeli çok enteresan, çok değişik bir yolluğum var kot. Ama işte Noel'imiz, bakalım bir ara yayarız belki. O yüzden hani yolluğun orası niye yırtık demeyin. Çünkü Noel Baba yapıyor. Ne yapayım? Alex'imin öyle bir huyu yok ama Noel'imin var. Aman canları sağ olsun ya. Of, bir yolluk onlardan çok mu? Allah aşkınıza. Şimdi orayı da bir süpürelim de.
Evet, çocuğumun bezi de orada yanda duruyor. Göreceksin. Hı. Hemen hemen her gün bir kere süpürüyorum canlarım. Aşkım çekilir misin bebeğim? Bakın topunu bıraktı. Teşekkür ederim topunu bıraktığın için. Yağmur yağıyor şu anda canlarım. Ay, akşama robotu da çalıştırsam iyi olacak aslında. Bir tanelerim, aşklarım benim. Annesinin Alex'i. <laughs> Kendi bezinin yanına gitmiş. Yerim ben seni. Evet canlarım. Çocuklarımın mamaları. Pis mama yiyorlar. Büyük alıyoruz. Buranın eldiven halısı var canlarım. Siyah. Eldiven formunda. Buraları şimdi ben detaylı alacağım tekrar. Bakın geçen gün aldığım şey çok kullanışlı. Onun yıkanması lazım. Siyah bir de çok en ufak düşen bir şeyi gösteriyor canlarım. Evet, birazdan beraber. Evet canlarım. Şimdi bu karışımı sütümüzün içine şöyle adam akıllı döküyoruz, ilave ediyoruz. Evet. Ve karıştırıyoruz. Evet, şu tripodu kesinlikle almam lazım benim de. İşte. Alacağız bakalım. Canlarım, iyice karıştırıp evet, altını kıstım. Bakın. Şimdi yavaş yavaş biraz daha kaynamasını bekleyeceğiz. Canlarım.
Her yerine dağılması için iyice karıştırdım. Şu anda ağır ateşte kaynayacak. Evet, şöyle bir kontrol edelim. Ağır ateşte kaynayacak. Şimdi burada canlarım tülbentimizi hazırlayayım. Tülbentin içine karışımı dökeceğiz. Şimdi o kesilecek tabii. Peynir olacak. Ay tepedeki ışık da. İşte o büyük şeyi tripod aldığım zaman şöyle köşeye koyacağım. Hem bütün mutfağı çekecek, hem ben daha rahat, daha rahat hareket edeceğim. Bakın bakın terlere bakın. Kısa taytımı giydim. Şimdi o uzun tayt üzerimdeydi ya. O yüzden böyle terledim. Hiç sıkıntıya gelemiyorum canlarım. Yani gerçekten kazak, şu bu ne varsa hepsini atacağım inanın. Yok giyemiyorum, kullanamıyorum canlarım. Evet, siyahlık biraz şey yapmış. Evet, buradan beni izlediklerini biliyorum. O yüzden. Şimdi sürekli yine başladım kedinin suyunu dökmeye. Umarım ki bana bir denk gelirsin. Sen nasıl aşağılık bir insansın yahu. Canlarım kusura bakmayın, sözüm meclisten dışarı. Bir tane pislik var. Arka bahçede baktım Hatice, yani yöneticimiz arkadaşım ön taraftaki kedilere bakıyor canlarım. Ben de arka taraftaki kedilere. Yahu sen ne istiyorsun bu canlardan? Sen ne vicdansız, ne ahlaksız bir insansın. He? Bir canlının su içmemesini istemek. Ya lütfen yaşamayın. Sizin gibi insanları uyutmalı işte. Gerçekten ya. Bakın masum bir canın su içmesini istemiyor. Bu insan olabilir mi sizce? Bence olamaz. Olamaz bence. Ya ne istiyorsun masum? <coughs> Bakın sinirlendim hemen. Masum bir canın içtiği sudan sen ne istiyorsun? Ne? İzlediğinizi biliyorum. Umarım bir gün bana denk gelmezsin. Hayatının şokunu yaşayacaksın çünkü. Bir daha dışarı bile çıkmak isteyeceğini hiç sanmıyorum. Bak o masum canlarla uğraşma, olur mu? Bir gün umarım bir yudum suya muhtaç kalırsın. Ve o bir yudum suyu içmeden geberirsin. Ben sana o kadar söyleyeyim. Tamam?
Orada bebek de var, bebek bebek. Bak ben aşağıya indim. Ben bunu övünmek için söylemiyorum. Yapmalıyım ben bunu. İnsanım çünkü. Ben uyku uyuyamam. Ben burada su bile içemem bunu yapmazsam. Orada bebeğin başında bekledim. Bebeklikten biraz daha büyük, artık mama yiyebiliyor. Diğer kediler müdahale etmesin diye korkuyor yavrum. Mamasını bitirsin diye o mamayı bitirene kadar başında bekledim aşağıda. Terbiyesiz. Yahu canlarım, bir tanelerim, güzel yüreklilerim. Geçtiğimiz günlerde yine yaşamıştık bunu biliyorsunuz. Gidiyor ters çeviriyor suyu. Döküyor ya. Ya yapmayın be. Bunu nasıl yakıştırıyorsunuz kendinize? Yazıklar olsun. Sizler topluma oldukça zararlı yaratıklarsınız. İnsan diyemeyeceğim. Ve bu toplumda yaşamamalısınız sizler ya. Vallahi. Bence. Canlarım kusura bakmayın. Evet, bir de bunu söylemek istiyorum ki benim güzel canlarım. Biliyorum ki hepiniz çok tatlı, çok iyi insanlarsınız. Kış geldi. Havalar soğuyor. Az önce marketten yukarıya çıkarken bir tane kedicik bizim kapının oraya sığınmış. Ben de yapacağım. Kutulardan hiçbir şey yapamıyorsak bir yuva yapalım. Naylonla saralım. Yani koyalım gerekli yerlere, sığınsınlar içine. Üşüyorlar canlarım. Bir kap yemek. Yani evde artan, bozulmayan yemeklerinizi, ama sakın ince kemik böyle olmasın içinde. İnce tavuk kemiği canlar için çok zararlı, bağırsakları için. Allah korusun yani bağırsak yırtılmasına ve ölüme sebep oluyor. Evinizde kalan yemekleri, çorbaları, yani varsa mamanız, bir yudum su, bir tutam da sevgi. Ne olur unutmayalım canlarımızı, haycanlarımızı unutmayalım. Of of canlarım, çok dertliyim o konuda. Evet, şimdi peynirimizi biraz daha karıştıralım değil mi? Bakın iddia ediyorum, gerçekten çok güzel oluyor. Kişi önce kendisi beğenecek, evet bu mudur budur diyecek. Ondan sonra tavsiye edecek. Bakın hiç korkmayın, bırakın bir en az 7-8 dakika peynir ve yoğurt, ay peynir diyorum, özür dilerim, yumurta ve yoğurt karışımımızı ilave ettikten sonra 7-8 dakika bırakın böyle aheste aheste kaynasın. Şimdi öyle güzel kesiliyor ki ve bol bereketli bir peynir oluyor. Şimdi bu yaptığımız miktardan canlarım hemen hemen bir 5 kavanoz falan çıkıyor.
Emin olun çok güzel bir peynir oluyor. Ve durdukça keçi peynirini andırıyor lezzeti. Ben çok severim keçi peynirini. Şimdi yavaş yavaş aheste aheste kesilecek o. Ondan sonra da tülbentimize dökeceğiz. Suyu süzülsün diye 5 litrelik damacana koyuyorum üstüne. Yani 1-2 saat süzülse yetiyor canlarım. Ha, isterseniz siz gece yapın, sabaha kadar süzülsün canlarım. <coughs> Yani çok farklı vloglarımız gelecek canlarım. Yeri gelecek belli konuları işleyeceğiz. Ben kuantumla ilgileniyorum. Aranızda kuantumla ilgilenenler varsa istişare yapabiliriz. Psikolojiyle ilgileniyorum. Oldukça ilgiliyim. Terapi uygulayıp da iyileştirdiğim kişi var. Yani bunu doktor bile onaylamıştı. Angel helal olsun, vallahi yaptığın terapiler çok iyi gelmiş demişti. Ay dedim yok efendim sizin yanınızda yani estağfurullah ukalalık yapmış olmayayım. Yo yo dedi, çok ciddiyim, iyi gelmiş dedi. Enerjiyle ilgileniyorum. Enerji. <laughs> Şimdi bırakalım onu yavaş yavaş kesilsin canlarım. Döktüğüm zaman şimdi ben size göstereceğim çünkü bunu kamera karşısında yapamam. O büyük tripod aldığımız zaman o şekilde hareket ederiz. Evet canlarım. Dediğim gibi sizlerden ricam beğeniyi biraz sıklaştırırsak, lütfen beğeniye tıklayalım. Sağ olun, var olun. Canlı yayınlarımızda bunu yapıyorsunuz. Vloglarımızda da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Birazdan kesilsin. Tekrar geri döneceğim bir tanelerim. Evet bir tanelerim. Suyun markası da gözüktü. Bu bir reklam değildir. Şöyle peynirimizi tülbenti peynir altı suyundan aldıktan sonra şu süzgecimizle tülbentimizin içine koyduk. Üzerine 5 litrelik su koyduk. Şimdi 2 saate kadar suyunu süzer. Bakın size göstereyim canlarım. <laughs> Bu şey enginar almıştım. Onun kavanozunu çok önceden. Bakın canlarım. Bu bitmiş hali. Geçtiğimiz günlerde yaptığım. Şöyle tekrar göstereyim size. Bakın. Bu bitmiş hali. Sarı bir renk alıyor. Canlarım.
Şmek isterim ki peynir altı suyunu şimdi süzülecek ya canlarım peynirimiz. Süzüldükten sonra kesme tahtasında istediğiniz şekilde ben kare kare kesiyorum. Kenarları tabii mecburen üçgen oluyor. Önce kavanozumuza yerleştiriyoruz. Daha sonra ben sofra tuzu koyuyorum canlarım. Hiç bozulmuyor, merak etmeyin. Başka tuz filan, işte limon tuzu şu bu koymanıza hiç gerek yok. Bozulmuyor çünkü. Buzdolabında muhafaza ediyoruz. Şimdi kavanozumuzu aldıktan sonra kesip kavanozumuza yerleştirdikten sonra yarıdan bir parmak fazla peynir altı suyundan koyacağız. Yani sütümüz kesildi ya, bir su oluştu orada. Onu koyacağız. Üzerine de içme suyundan, ben içtiğim sudan, çeşme suyu değil de ondan koyacağız ve tuzunu ilave edeceğiz. Tuzunu siz arzunuza göre ilave edebilirsiniz. Ben tuzsuz sevmiyorum açıkçası. Normal miktardaki tuzunu koydum bir tanelerim. Tuzunu koyduktan sonra kapağını kapatıyoruz ve hemen buzdolabına alıyoruz. Eğer kaldıysa peynir altı suyumuz atmıyoruz. Çünkü ben onu pek çok şeyde kullanıyorum. Kendim için bir iki tabak bazen mesela o zamanlar mantı yapardım. Onun hamuruna kullanırdım. Poğaça hamuruna kullanabilirsiniz. Ekmek yapıyorsanız onun hamuruna kullanabilirsiniz. Yani evet efendim, bugün ev hanımlarına bazı tavsiyeler, işte peynir <laughs> tarifleri geldi, tarifi geldi. Canlarım, hepinize hitap eden farklı farklı vloglarımız gelecek. Peynirimizin geçtiğimiz günlerde yaptığım bitmiş halini de gösterdim. Bunu da kesip kavanoza koyduğum zaman size yarınki vloguma bir yere iliştiririm. Şimdi bir an önce size bu vlogumuzu göndermem lazım. Can içlerim. Akşama yine aynı saate 10 çeyrekte canlı yayınımızda buluşmak ümidiyle. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize cici bakın, tamam mı? Beni izleyin. Hadi görüşürüz. Beğenileri de unutmayın canlarım. Rica ediyorum sizden. Bay bay. Görüşmek üzere.